Karanlığın içinde kaybolmuş bir adam. Savaşın gölgesinde şekillenmiş, acının ve öfkenin pençelerini taşıyan bir efsane. Unutulmaz yaralarla, kırık anılarla yoğrulmuş bir hayat. O Wolverine. Hem insan, hem canavar, hem kahraman, hem de bir lanet. Pençeleri keskin olsa da yaralı bir kalbe ve kırık dökük anılarla dolu geçmişe sahip bir savaşçı. Logan, namı değer Wolverine. Acının ve umudun, insanlığın ve canavarın iç içe geçtiği bu hikaye sizleri hem şaşırtacak hem de duygulandıracak. Merhaba dostlarım. Bugün sizi Marvel evreninin en acımasız, bir o kadar da en fedakar savaşçısı Wolverine hikayesinin arkasındaki detaylara hep beraber bakış atacağız. Videoya geçmeden önce kanalı takip edip videoyu paylaşmayı unutmayın. O halde hazırsanız pençe izlerinin peşinden gidiyoruz. Bölüm bir. Karanlıkta doğan çığlık. Ve karanlıkta bir çocuk ağladı. Onun adı James'ti. Ama o gece orada bir çocuk öldü. on dokuzuncu yüzyıl Kanada'sının sisli örtülü topraklarında soylu bir malikanenin duvarlarının arkasında büyüyordu bu küçük James. Zenginliğin gösterişli perdesinin ardında acının sessizliği kol geziyordu. Hastalıklı bir bedenin içine hapsolmuş bu narin çocuk zayıftı, kırılgandı ve her zaman ürkek bakıyordu hayata. Annesi Elizabeth. Aklını çoktan geçmişin hayallerine kaptırmıştı o. Ve babası ya da babası olduğu sandığı kişi. Soğuk, yabancı ve ona hep uzaktı. Ama malikanenin hizmetlileri arasında birisi vardı. Thomas Logan. Sert yüzlü, alkolün ve öfkenin kurbanı olmuş bir adam. Oğlu Victor ise James'in karanlık aynasındaki yansımaydı sanki. İki çocuk, iki kader, farklı gölgeler. Ve sonra o gece geldi. Kan, bağırış, gözyaşı ve sonunda pençeler. Thomas Logan öfkeyle James'in evine girdi. Annesiyle olan geçmişini haykırdı. Ardından gelen kargaşada James'in gözleri döndü. Nefesi kesildi, kalbi hızlandı ve ilk kez pençeleri dışarı fırladı. Kemik pençeler. Bedeninden fışkıran vahşi bir yaratığın çığlığı gibiydi. Bir çocuk değildi artık James. Bir canavar olarak uyanıyordu tekrardan. Thomas'ı öldürdü. Ardından annesini, gözlerine bakıp ona tiskinerek bağırdı. Canavar, <clears throat> seni doğurduğuma lanet olsun. İşte o an James öldü. Yerine biri geçti. Logan. Ve Logan kaçtı. Kar kaplı dağlara, kurtlara ve soğuğa doğru. Aslında kendi doğasına doğru kaçtı James.
Logan geçmişini geride bırakarak Kanada'nın vahşi ormanlarına sığındı. Kışın öfkesiyle donmuş nehirlerin kıyısında kurtların inlerine sığındı. Pençeleriyle avlandı, içgüdüleriyle yaşadı. İnsan kelimesinin içini boşaltan her ne varsa onu doğanın yüceliğiyle, sessizliğiyle değiştirdi. Yıllar geçtikçe büyüdü. Ama sadece boyu değil, öfkesi de büyüdü. Bu öfke onun içinde kök saldı. Bir yaban çiçeği gibi. Dikenli, asi ve sessiz. Onu bulan ilk uygarlık bir savaşın tozuydu aslında. Birinci Dünya Savaşı patlak verdiğinde Logan kendini savaşın göbeğine attı. O silahların sustuğu yerlerde bile savaşanlardan birisi oldu. Siperlerin çamurlarında bir canavar gibi ilerledi. Yaralandı, öldü sanıldı, tekrar kalktı. Ve insanlar şunu sormaya başladı. Bu lanet adam neden ölmüyor? Sonra İkinci Dünya Savaşı geldi. Sonra Kore, sonra Vietnam. Yıllar geçti ama Logan hiç değişmedi. Çünkü zaman onunla savaşmıyordu. Zaman ondan korkuyordu. Ama bu sonsuzluk bir lanetti. Hatıralar bulanıklaştı, isimler silindi, yüzler yok oldu. Logan artık neyin gerçek olduğunu bile bilmiyordu. Ve o an geldi. Bir proje. Karanlık bir deney. İnsanı yeniden şekillendirmek isteyen hükümetin kirli elleri. Her zamanki gibi. Weapon X. Logan'ı yakaladılar. Onu bir masaya yatırdılar. Onun çığlıkları bilimle bastırıldı. Ve sonra içine sıvılaştırılmış ölümü enjekte ettiler. Adamantium. Dünyadaki en sert metal. Onun kemiklerine kazındı bile. Kalbinin sesini susturan çelikleştirilmiş bir mezara dönüştü. Ama Logan yine ölmedi. Çünkü o ölümsüzlüğü lanetleyenlerden biriydi sadece. Ama artık yalnız bir hayvan değildi. Bir silaha dönüştü. İnsanlığı ürkek umutlarına karşı doğrultulan en keskin pençelerden birisi oldu. James, Logan ya da artık Wolverine. Peki bu karakterin tasarım süreci neydi? Yıl bin dokuz yüz yetmiş dört. Çizgi roman dünyasına kükreyerek giren bir figür belirdi. İsmi Wolverine. İlk kez Incredible Hulk sayısının yüz sekseninci sayısında kısa bir cameo olarak belirdi. Ardından yüz seksen birinci sayıda tam anlamıyla sahneye çıktı bu karakter. Marvel'ın karanlık ormanlarından gelen bir çağrı gibiydi. Ama bu çağrının ardında titiz bir yaratım süreci vardı. Wolverine'in ilk konsepti Marvel yazarı Len Wein tarafından kaleme alındı. Görsel tasarımı ise o dönemin usta çizerlerinden John Romita ve Herb Tepper tarafından geliştirildi. Temel tasarım fikri şuydu. Kanada kökenli, kısa boylu, hızlı öfkelenen hayvansı bir adam. Wolverine yani Sansar, küçük ama ölümcül olmalıydı. Romita, Wolverine'in kafasının sadece maskeyle değil, Bir kimlik bulanımıyla şekillendirdi. İlk dönemlerde maskesi kocaman, sarı lacivert kostümü ise dikkat çekiciydi. Boynuz gibi yükselen kulaklar, kırmızı gözlere benzeyen göz açıklıkları ve elbette o unutulmaz pençeler. Başta pençeleri sadece kostümden çıktığı düşünülüyordu. Ancak bu fikir zamanla değişti. Wolverine'in pençeleri onun vücudunun bir parçasıydı. İlk başta bu sadece bir estetik değişiklik değildi. Psikolojik bir dönüşümdü aslında. Artık Logan süper kahraman değil, bir canavar olmalıydı. Barry Windsor Smith bin dokuz yüz doksan bir tarihli Weapon X çizgi romanda bu dönüşümü doruk noktasına taşıdı. Vahşilik ve bilim kurguyu harmanlayan bu hikaye Wolverine'i adım adım deneye dönüştürmesini gerçekleştirdi. Çizgilerde hem soğukluk hem kan vardı. Ve bu bir gerçeklik hakimiydi. İğneler, serumlar, makineler Wolverine'in bedeni adamantium ile öldürürken zihni de paramparça oluyordu. Biz okuyucular da bunu çizgilerin detaylarında hissediyorduk. Peki Wolverine'in çizim tarzı neydi? Yıllar içerisinde nasıl bir evrime dönüştü? Frank Miller, Wolverine bin dokuz yüz seksen iki. Bu mini seride samuray temalı Japon fırça darbeleri vardı. Logan burada sadece bir mutant değildi. Onurlu bir savaşçıydı. Çizgiler ince ama baskındı ve gölgeler konuşuyordu adeta. Marc Silvestri daha kaslı, daha gotik bir Wolverine sundu bizlere. doksanlar Marvel estetiğinin güçlü temsilcisi olarak Logan hem güçlü hem de kırılgan gösterildi. Yüz hatları daha kalınlaştırıldı, pençe birazcık daha abartıldı. Adam ve Annie Cooper. Karaktere birazcık daha fazla dinamik katıldı. Wolverine'in hareketleri, gücünü ve öfkesini çizgilerde daha fazla hissetmeye başladık. Özellikle paneller arasında Logan zihinsel çalkantılar ve renk geçişleri daha fazla verildi. Esad Ribic. Modern çizimlerde ise Wolverine bir ikona dönüştü adeta. Tanrısal bir yalnızlık, mitolojik bir ağırlık vardı artık. Karakter artık süper kahraman değil, modern bir tragediyaydı artık. Karakterin anatomik yapısı ve görsel kodları. Wolverine hiçbir zaman klasik bir kahraman fiziğine sahip olmadı. Videonun başında da sizlere söylediğim gibi kısa boylu bir adamdı aslında. bir altmış bir altmış beş civarında geniş göğüslü, kas yığını bir figürdü. Bu kısa ama yıkıcı yapısı çizim tekniklerinde özellikle dinamik perspektif kullanımını birazcık zor kıldı. Aşağıdan yukarıya bakış açılarında genelde gücünü yüceltmek için yapıldı. Yüzü parçalanmış, elleri kanlı paneller ise içsel çatışmanın bir vurgusuydu. Siyah beyaz sahneler ise Wolverine'in geçmişiyle yüzleştiği için kullanıldı.
Kostümdeki sarı mavi ya da kahverengi turuncu kompozisyonları ise onun içsel kaosun dışa vuruşuydu. Sarı dışa dönüklük, öfke ve enerjiyi temsil ediyordu. Kahverengi toprağı, doğayı ve yalnızlığa dönüşümüydü. Siyah ve kırmızı tonları ise kan, travma ve geçmişin izleriydi. Çünkü zamanla hikayesi olgunlaştıkça renk panelleri de soğumaya başlamıştı. Daha fazla grileşti. Çünkü Wolverine'in içinde artık yalnızca bir vahşet değil, bir pişmanlık da vardı. Bölüm iki. Adamantium laneti. Bir insanın etine gömülen metal sadece bedeni güçlendirmez. Ruhu üzerinde de bir zırh örer bazen. Ama bu zırh ona her zaman tabut olur. Weapon X projesi. İnsan doğasını parçalarına ayırmak isteyen karanlık bir deneyin adıydı aslında. Logan gönüllü değildi. Ama hiçbir canavarın doğasında rıza yoktur zaten. Beynine kablolar bağlandı. Kalbine kimyasallar pompalandı. Kemiklerinin her boşluğuna sıvı adamantium ile dolduruldu. Vücudu onu reddetti ama ruhu o zaten çoktan parçalanmıştı. Logan çığlıklar attı gece boyunca. İnsanlık belleğinden birer birer silindi artık. İsimler, anılar, yüzler o artık karanlıkta tamamen kayboldu. Geride sadece içgüdüleri kaldı. Saldırmak, kaçmak ve hayatta kalmak. Sonunda zincirlerini kırdı. Laboratuvarı kana buladı resmen. Ve tekrardan evine, ormanına döndü. Ama bu kez bir kurt olarak değil, bir hayalet gibiydi. Bir makine, bir mezar taşı, bir silah. Ona artık Wolverine diyorlardı. Yani kansız bırakmayan avcı. Yıllar sonra Wolverine vahşi dünyada yalnız başına yaşarken bir adamla tanıştı. Bu Profesör Charles Xavier. Zihin okuma yetisiyle Logan'ın içine baktı ve orada paramparça bir insan gördü. Küçük, kanla kirlenmiş ama hala nefes alan bir şey vardı orada. Vicdanı. Profesör ona yeni bir yol teklif etti. Bir ekip, bir amaç, bir kefalet. Ve Logan ilk kez durdu ve şunu sordu ona. Gerçekten hala insan olabilir miyim? X-Men'e katıldığında onun içindeki canavar henüz uyuyordu. Ama uyanmak unutmak değildir. Logan bir kahraman rolüne büründü. Ama pençeleri hala kan akıtıyordu. Bölüm üç. Ateşle yakılan kalp. Onun gözlerine baktığında ilk kez pençelerini gizledi. Çünkü bazı savaşlar dışarıda değil, içimizde kazanılır. X-Men'e katıldığında Logan bir toplumun parçası olmanın ne olduğunu hatırlamıyordu bile. Onun için dünya hala av alanıydı. Ama profesörün okulu o insanlığını yeniden tanımak için büyük bir fırsattı.
Ve işte burada gözlerini gökyüzüne bırakmış, saçları kızıl gibi parlayan birisi vardı. Jean Grey. Logan onun yanında huzur bulmuyordu aslında. Aksine içindeki kargaşayı daha çok hissediyordu. Ama ilk kez bir kadına saldırmak yerine onu korumak istemişti. İlk kez biri için kendinden daha fazlasını düşünmüştü. Jean, Logan'ın içindeki karanlığı görüyordu. Çünkü o da profesör gibi zihin okuyabiliyordu. Ama aynı zamanda o karanlığın altındaki o kırık çocuk James'i de görmüştü. O hala oradaydı, saklanmış, unutturulmuş, kanla örtülmüştü. Ama hala yaşıyordu. Ne var ki Jean başkasını seviyordu. Scott Summers, yani namı değer Cyclops. Logan için bu aşk kendi içindeki iki doğa arasındaki savaşı simgeliyordu. İnsan kalmak mı yoksa sonsuza dek yalnız bir hayvan gibi yaşamak mı? Jean'e duyduğu aşk pençelerini yere bırakmak isteyen bir canavarın sessiz duası gibiydi. Ama trajedi her zaman kapıyı çalmayı biliyordu. Jean Phoenix gücünü taşıdığında bir tanrıçaya dönüştü. Ve sonra Dark Phoenix oldu. Tüm galaksileri küle çevirebilecek bir güçle iç içe geçti artık. Logan ona son kez baktı. Onu kurtaramayacağını biliyordu artık. Ama belki acısını çekmesine engel olabilirdi. Pençelerini çıkararak ona yaklaştı. Gözleri yaşla değil, saygıyla doluydu. Jean'e baktı ve fısıldadı. Sadece beni beklerken hatırla. Logan o an en ağır pençe darbesini kendi ruhuna sapladı. Sevgisini öldürerek onu kurtardı. Wolverine artık bir kahraman değil, tamamen bir mezar taşıydı ve üzerinde tek bir kelime yazıyordu. Jean. Peki Wolverine'in çizgi roman, film, dizi, animasyon ve hatta oyun yolculuğu nasıldı? Bu başlık altında karakterin ruhunu, psikolojisini ve evrimini yansıtan en kritik eserlere dikkat çekeceğim. Çizgi roman serisi Wolverine bin dokuz yüz seksen iki ilk solo serisi. Wolverine'in kendi adıyla çıkan ilk solo serisi onu X-Men dışına çıkararak farklı bir bakış açısı sundu biz okuyuculara. Frank Miller'ın imzasını taşıyan bu seri Logan'ın samuray kültürüne karşılaştığı Japonya yolculuğunu anlatıyor. Burada karakter hem savaşçılığını hem de onurunu sorguluyor. Bu seri Logan'ı yalnız kurt yanını ve derin bir insani yönünü ortaya çıkartıyor. Weapon X bin dokuz yüz doksan bir. Barry Windsor tarafından yaratılan bu seri Logan'ın Weapon X projesine maruz kaldığı deneyleri ve acısını gözler önüne seriyor. Videonun başında bahsettiğim şeyler aslında. Adamantium metalinin bedenine gömülüşünü, hafıza kayıplarını, insanlıkla canavar arasında gidip geldiği ruhu bu hikayede daha detaylı şekilde anlatıyor. Karakterin hem karanlık hem de trajik yönünü gözler önüne seriyor aslında. Origin iki bin bir. Wolverine'in en çok merak edilen sorusu gerçek adı ne? Çocukluğu nasıl geçti?
Origin serisinde bunların cevapları veriliyor. Canavarın arkasındaki çocuk yani James'in acı dolu hikayesini anlattığı bir seri. Kimlik arayışını, kayıplarını ve ilk pençe çıkışını dramatik şekilde anlatan bir seri. Enemy of the State iki bin dört iki bin beş. Mark Millar ve John Romita gibi ustaların imzasını taşıyan bu seri, Wolverine'in beyin kontrolü altına alınması ve dünya için bir tehdit haline gelmesini konu alıyor. Logan'ın en karanlık tarafını, acımasızlığını ve durdurulmaz bir makineye dönüştüğünü anlatıyor. Bu hikaye karakterin ahlaki sınırlarını zorluyor, onu yeni bir boyuta taşıyor. Old Man Logan iki bin sekiz iki bin dokuz. Farklı bir zaman çizgisinde geçen bu seri, yaşlanmış, yorgun ve umudunu yitirmiş bir Wolverine'i anlatıyor. Post apokaliptik bir dünyada Logan'ın geçmişiyle yüzleşmesi ve son yolculuğuna çıkmasını dramatik şekilde anlatan bir epik bir seri. Bu seri Logan'ın insani yanını ve kırılganlığını çok fazla vurguluyor. Wolverine, Weapon X iki bin dokuz iki bin on Yeniden Doğuş. Jason Aaron'un kaleminden çıkan bu seri, Wolverine'in Weapon X projesinden kurtulduktan sonraki mücadelesini anlatıyor. Yeni düşmanlar, yeni acılar ve içsel hesaplaşmalarla dolu bir seri. Death of Wolverine iki bin on dört Bir efsanenin sonu. Wolverine'in hayatının sonunu ve ölüme giden yolculuğunu anlatan mini bir seri bu. Duygusal ve anlam yüklüdür bu seri. Logan artık iyileşme faktörünü kaybetmiştir ve insanlığın sınırlarıyla yüzleşmek zorunda kaldığı bir seri. Bu hikaye onun mirasını ve etkisini ölümsüzleştiriyor. Peki Wolverine'in sinemadaki evreni nasıldı? Wolverine, Marvel sinematik evreni dışında X-Men serisiyle sinema tarihine adımını attı. Özellikle iki binli yılların başında başlayan X-Men filmleri Logan karakterini sıradan bir çizgi roman kahramanlığından global bir ikon haline getirdi. Hugh Jackman, Logan'ın dünyaya açılan kapısıydı. Yıllarca bu karakteri tek başına bir figür gibi taşıdı. Onun yorumu Wolverine'in sadece pençeleri ve hırçınlığıyla değil, aynı zamanda derin acıları ve insanlığıyla anlattı. Hugh Jackman fiziği, oyunculuğu ve duruşu ile çizgi romandan fırlamış gibiydi adeta. Hatta oyuncu bu karakteri on yedi yıldan daha fazla bir sürede bu karakteri canlandırdı ve Marvel tarihine geçti. Hugh Jackman'ın Wolverine'e hayat verdiği filmler: X-Men iki bin, Logan takımın asi kahramanı olarak tanıtıldı. X-Men iki, Ultimate iki bin üç, kendi geçmişi ve Weapon X projesi üzerine karanlık bir keşifti aslında. X-Men üç, iki bin altı. Bu filmde insan ve mutant çatışmalar arasında Logan'ın rolü çok büyüktü. X-Men Origins, Wolverine iki bin dokuz. Karakterin kökenine detaylı bir bakış oldu aslında. The Wolverine iki bin on üç. Japonya'da geçen bu film samuray temalarıyla işlendi. Logan iki bin on yedi. Tüm serinin zirvesi, karanlık, yorgun ve insan tarafını öne çıkartan bir başyapıttı. Ve son olarak Deadpool ve Wolverine iki bin yirmi dört. Bu filmde başka bir evrenden gelen Wolverine'i canlandırdı. Diziler ve animasyonlar. X-Men The Animated Series bin dokuz yüz doksan iki doksan yedi. Bu çizgi dizi birçok kuşağın Wolverine sevgisini pekiştirdi, ben de dahil. Logan'ın asi tavırı, sessiz gücü ve koruyuculuğu burada temel bir temaydı. Wolverine and X-Men iki bin dokuz. Bu seride daha karanlık ve olgun tonlarda Logan'ın liderlik mücadelelerini ve takımın dinamikliği işlendi. Marvel Anime Wolverine iki bin on bir. Japon kültürüne odaklı bu anime karakterin The Wolverine filmine benzer temaları anime estetiğinde buluşturdu. Wolverine'in oyun dünyasındaki yeri ve önemli maceraları. X-Men Mutant Apocalypse bin dokuz yüz doksan dört. Sega Genesis platformunda yayınlanan bu oyun Wolverine'in ilk video oyunlarından birisiydi. Sadece güçlü pençeleriyle değil, hırçınlığı ve dayanıklılığıyla da oyunculara unutulmaz bir deneyim sağladı. Bu oyun Logan'ın aksiyon dolu doğasını ve vahşi yanını piksel piksel yaşattı bizlere. X-Men Legends serisi iki bin dört iki bin altı. Wolverine bu aksiyon R P G oyununda X-Men'in vazgeçilmez bir parçası olarak öne çıktı. Her pençe darbesi hem iyileşme faktörü oyunculara karakterin ruhunu ve dövüş stilini yansıttı. Strateji ile güç arasında mükemmel bir dengeye kurdu açıkçası. Marvel Ultimate Alliance Series. Bu çok oyunculu aksiyon R P G oyununda Wolverine, Marvel evreninin en sevilen karakterleri olarak yine yerinde buldu. Oyuncular Logan'ı hızlı pençe saldırıları ve iyileşme yetenekleri için kullanıyordu. Bu karakter zorlu mücadelelerde iyileşme faktöründen kaynaklı çok fazla artısı oluyordu. X-Men Origins Wolverine iki bin dokuz. iki bin dokuzda çıkan aynı isimli filmle paralel olarak geliştirildi. Wolverine'in karanlık geçmişi ve Weapon X deneyimini derinlemesine işliyordu bu oyun. Oyuncular Logan'ın acı dolu yolculuğunu kanlı ve acımasız dövüş sahneleriyle yüzleşti. Bu oyun sinema atmosferini başarıyla yansıtmıştı. Marvel Avengers iki bin yirmi. Bu büyük çaplı multiplayer oyununa Wolverine iki bin yirmi üçte eklendi. Hem yakın dövüş becerileri hem iyileşme faktörü ile takım savaşlarında kritik rol oynadı. Marvel Snap iki bin yirmi iki. Bu oyun benim kanalda ve canlı yayınlarımda oynadığım bir oyun. Bu oyun üzerinde Wolverine çok fazla anlatmak mantıklı olmaz. Çünkü Wolverine'i normal kullandığınız stratejilere göre kullanmıyorsunuz. Destroyed edildiği zaman iki artı puanla şu anki güncellemeye göre tekrardan bir alana düşüyor. Yani diğer oyunlardaki gibi bir artı tarafı yok bu oyunda. Wolverine sadece çizgi roman sayfalarında canlanan bir karakter değildi. Filmlerde, televizyonlarda, animasyonlarda, oyunlarda milyonlarca kişiye ulaştı. Her platformlarda farklı yüzleriyle Logan'ın acı ve güçlü dolu hikayesi yankılandı. Bölüm dört. Zamanın bile unutmadığı adam.
Yaşamak, herkesin arzusu. Ama sonsuza dek yaşamak bir tür sürgün aslında. Ve Logan bu sürgünün haritasını kendi kanıyla çizdi. Yıllar onun üzerinde gerçekten iz bırakmadı. Ama sevdikleri, onlar yaşlandı, öldü, kayboldu. Ve Logan birer birer her ismi yüreğine gömdü. Ölümsüzlük sanıldığı gibi bir hediye değildi onun için. Bu hiç kapanmayan bir yara gibiydi. Her gün yeniden açılan, her sabah yeniden kanayan bir geçmiş düşünün. Gördüğü her savaş bir parça daha aldı ondan. Vietnam'ın karanlık ormanlarında, Berlin'in gölgelerinde, New York'un yanan caddelerinde Logan hep savaştı. Ama bir gün artık neden savaştığını bile hatırlamıyordu. Ve sonra zaman bir dönemeç daha çizdi. Evrenler çatırdadı. Alternatif gerçeklikler rüyaların üzerine çöktü. İşte o zaman ortaya çıktı Old Man Logan. Bu başka bir Logan'dı. Yaşlı, kirli, tükenmiş ama hala hayattaydı. Bir zamanlar kahramanların hüküm sürdüğü bu dünyada şimdi kötülük zafer kazanmıştı. Villainlar Amerika'yı bölmüş, kaptanlar, mutantlar, tanrılar yok olmuştu. Logan o sadece çiftçilik yapıyordu. Ailesiyle sessiz sedasız bir hayat sürüyordu. Ama geçmiş yine onun kapısını kanlı çaldı. Hulk'ın soyundan gelen canavarlar ailesini katletti. Ve Logan tekrar pençelerini çıkarttı. Yıllardır unuttuğu o ilkel çığlığını tekrar gün yüzüne çıkarttı. Yıllardır gömmeye çalıştığı o adamı tekrar uyandırmak zorunda kaldı. Ben bir kahraman değilim dedi. Ben bir savaşçıyım. Son bir kez daha savaşacağını söyledi. Adalet için değil, kendi kefareti için de. Peki bu canavarımızın arkasında yatan psikolojik ve kişilik derinliği neydi? Yırtıcı bir hayvanın sesi ne kadar keskindir? Bir adamın ruhundaki çatlaklar kadar derin tabii ki. Logan yani Wolverine. O sadece pençeleriyle değil, karmaşık, parçalı ruhuyla da Marvel evreninin en büyüleyici karakterlerinden birisiydi. Onun hikayesi iç savaşların, travmaların, kimlik arayışının bir destanı resmen. Çünkü çok fazla zorluk ve çok fazla anıları yok oldu zihninde. Logan'ın geçmişi sürekli bir belirsizlik ve acı hamuru gibi. Weapon X projesiyle başlayan deney süreci Logan'ın bedenini metalle kapladı ama ruhunu paramparça etti. Fiziksel gücü artarken kontrolü de azalıyordu haliyle. Öfkesi ve içgüdülerinin kölesi olmuştu. Bu durum onu güçlü kılsa da bir o kadar da yıkıcı bir kurban haline getirmişti. Kendisiyle sürekli savaşıyordu. İnsan mıyım, canavar mıyım sorusuyla boğuşup duruyordu. Çocukluğunu, ailesini, hatta gerçek adını bile çoğu zaman hatırlamıyordu. Bu kayıp psikolojisinde büyük bir boşluk yarattı. Bu boşluğu doldurmak için kimliklerinin birer birer ardına geçti.
Bazen sıradan bir işçi, bazen paralı bir asker, bazen bir kahraman olmaya çalıştı. Bu disosyatif kişilik karmaşası olarak geçiyordu psikolojide. Onun iç dünyasını dramatik şekilde derinleştiriyordu. Kendi kendine verdiği hesaplarla gerçek ve hayal arasında ince bir çizgide yürüyordu. Wolverine kalabalıkların içerisinde bile hep yalnızdı. X-Men gibi ailesi olsa da o gerçek aidiyet duygusunu hep sorguluyordu. Ben neden buradayım ve ben kimim? Soruları sürekli kendini tekrar eden bir melodiye dönüşmüştü zihninde. Yalnızlık onun en büyük düşmanı ve aynı zamanda en yakın dostuydu. Bu yalnızlık hırçınlığını besliyordu. Bazen de onu derin bir melankoliye itiyordu. Logan'ın belirgin psikolojik özelliklerinden birisi ise kontrol edemeyen öfkesiydi. Adeta yanardağ gibi patlıyordu. Bu durum onu ve çevresindekileri sürekli tehdit ediyordu. Bu öfkenin ardında koruma içgüdüsü ve korku yatıyor aslında. Kontrolü kaybetmekten bahsediyorum. Onun için en büyük kabustu bu. İçindeki canavarı bastırmak Logan'ın hayat mücadelesiydi. Ve tabii aşk ve kaybı. Logan'ın hayatında sevgi ve kayıplar birbirinden ayrılmıyordu. Jean, Mariko ve diğerleri. Her ilişki Logan'ın sert kabuğunun altındaki saklı insanlığa açılan kapıydı aslında. Sevgi onun için kurtuluşun ve aynı zamanda acının kaynağıydı. Her kayıp ruhunda derin bir yara bırakıyordu. Ama yine de sevmekten hiçbir zaman vazgeçmiyordu. Wolverine baktığınız zaman klasik kahraman kalıplarına hiçbir zaman uymadı. O kurallara karşı gelir, bazen acımasızdır, kendi adaletini yaratır her zaman. Ama tüm bu sertliğin altında iyiliğe dair büyük bir inanç yatıyor. Onun mücadelesi içsel ve dışsal çatışmalarla dolu. Bu da Logan'ı süper kahraman anlayışının en karmaşık ve gerçekçi yüzlerinden biri yapıyor. Wolverine'in psikolojisi onu sıradan bir süper kahramandan çok daha fazlası yapıyor. Bir yırtıcı, bir kayıp ruh, bir savaşçı ve aynı zamanda kırılgan bir adam. Onun hikayesi içsel fırtınalarla örtülü bir efsane. Ve bu yüzden Logan hepimizin içinde gizli kalan o karmaşık yanları temsil ediyor. Bölüm beş. Miras ve Sessizlik. Logan gittiğinde dünya biraz daha sessiz kaldı. Ama onun sustuğu yerde bir kız konuşmaya başladı. Pençeleriyle, gözyaşlarıyla ve tabii ki de Wolverine'in öfkesiyle. O bir klondu, bir deneyin ürünü, tıpkı Logan gibi. Laura Kinney. O Logan'ın genetik kopyasıydı. Ama onun sadece kanıyla değil, yalnızlığı, öfkesi ve umutları da ona miras kaldı. X yirmi üç doğduğu andan itibaren bir silah olarak yetiştirildi. Duygularının bastırılması ona öğretildi, sevgi yasaklandı, merhamet bir zayıflıktı. Ama bir gün o da zincirlerini kırdı. Tıpkı Logan gibi. Ve tıpkı babasının yaptığı gibi kaçtı. Yalnız, korkmuş ama özgürdü. Logan onunla ilk tanıştığında gözlerinde tanıdık bir şey gördü. Kendini.
Ve ilk kez kendi geçmişinin bir lanet değil, bir öğretmen olabileceğini fark etti. X yirmi üç zamanla sadece hayatta kalmayı değil, yaşamayı da öğrendi Logan sayesinde. Logan'ın izinden giderken kendi kimliğini de inşa etti. Ve bir gün geldi. Wolverine öldü. X-Men evreninde ölüm bile Logan'ı sonsuza dek susturamadı ama bedeni toprağa karışmıştı bile. Pençeleri efsanesiyle birlikte Laura'ya geçti. Artık yeni Wolverine oydu. Daha genç, daha öfkeli ama yüreğinde Logan'ın taşıdığı aynı yükle. Ben bir silah değilim. X yirmi üçün varlığı Wolverine'in asıl mirasının ölüm değil dönüşüm olduğunu gösterdi. Çünkü Logan bize şunu öğretti. Her ne kadar karanlıkla yoğrulmuş olsak da içimizde hala ışığa uzanacak bir parça kalmalı. Ve o parçayı bulmak için bazen sadece bir kişinin sen değerlisin demesi yeterlidir. Wolverine hikayesi bir ağıttır. Kırık bir çocuğun bir canavara, canavarın da bir kahramana dönüşümü. Logan artık yok. Ama ormanda kanla yıkanmış karın üstünde ve bir kızın gözlerinde hala yaşıyor. Logan'ın hikayesi klasik bir süper kahraman hikayesi değil. İnsan ruhunun en karanlık ve en cesur yanlarının hikayesidir. Pençelerinin keskinliği kadar kalbinin kırıklığıyla da büyüdü o. O bir efsanedir. Kan, acı ve umutla yoğrulmuş bir destan. Ve bu destanı bizlere gözlerimizin önünde seren Hugh Jackman da bir efsanedir. Ve her ne kadar hikayesi son bulsa da Wolverine'in yankısı sonsuza dek Marvel evreninde yaşamaya devam edecek. Marvel bu. Hiç belli olmaz. Bir gün tekrardan Wolverine çıka gelir. Tıpkı Deadpool filminde olduğu gibi. Unutmayın, gerçek güç sadece kasla değil, içinde saklı kalan insanlıkta gizlidir. Wolverine hikayesini nasıl buldunuz? Sizin de bildiğiniz ek bilgiler varsa yorumlar kısmında paylaşalım. Videoyu beğendiyseniz kanalı takip edip videoyu paylaşmayı unutmayın. O halde bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.